Merhaba dostum, hoş geldin. Ben Veteran Vodvil. Bugün yeni bir oyuna başlayacağız. Roma'da geçen bir oyun. Oyunun adı Ryse Son of Rome. Roma'nın evladı. Evet, oyunumuzun adı bu. Oyun başlangıçta biraz öğretici olacak. Bunu siz de göreceksiniz. Sonrasında aksiyon devam edecek. Bakalım nasıl bir oyun ve sizin için tabii ki Türkçe. Evet, oyunumuz Türkçe. Sinematik kısımları geçmiyorum. Zaten Türkçe yapma sebebim bu. Konuşmaları göreceğiz. Nedir, ne değildir bunları öğreneceğiz. Bu arkadaş Roma'nın imparatoru. Tıpkı filmlerdeki gibi korkak ve şişman. Bu gerçek hayatta da böyledir. Korkak ve şişmansanız iyi yerlere gelebilirsiniz ama kimse tarafından genelde sevilmezsiniz. O yüzden şişman olmamaya dikkat edin. Korkak olmak bir şekilde hallolur. Şaka lan şaka. Korkak olmamaya dikkat edin. Şişman olmak bir şekilde hallolur. Evet. Oyun güzel bir oyun. Yani en iyi grafiklere sahip oyunlardan bir tanesi. Benim de zaten bu oyunu seçme amacım bu. Grafikleri gerçekten çok iyi. Bakalım neler olacak. Sanırım biraz mitoloji de var işin içinde. Altyazıları zaten okuyorsunuz.
He's here. He's here. He's here. Help me! Help me!
Sana oğlum, sana kimse yardım edemez. Bittin. Evet, görüyorsunuz barbarlar tarafından Roma İmparatorluğu baskın yemiş, kötü durumda ve bunu kurtaracak bir baba yiğit gerekiyor. Ve o baba yiğit de benim. Evet. Gördüğünüz gibi öz kardeşler Yunanistan kasabı gibi çatır çatır doğuruyor biraderimiz. Gözüne bakacak bir delikanlı bulamıyor. Fatih'ten kalan yarım şarabı da içmiş, yoluna devam ediyor. Yüzbaşı Severus.
Centurion Severus to me!
Ben değilmişim. Yüzbaşı Severus alt olduğuna göre ben daha üst rütbeli biriyim.
Barbarians see it, they'll run.
Düşün, yüzbaşıdan üstüm yani.
Battle will be ours.
Muhatap olduğum tiplere bak. General falanım ama şuna bak. Çıplak barbarlarla uğraşıyorum. Şimdi barbarlara kötü davranmak istemiyorum. Zamanında bize de barbar diyorlardı. Başlangıçta oyunu tanıtıyor. Hangi hareketler nedir ne değildir. Bu kısımları geçmiyorum. Oynamak isteyenler için size de kolaylık sağlayacağım. Karşıdan saldırı geldiği zaman boşluk tuşuna basıyorsunuz ve bunu savuruyor.
Şekil A'da gördüğünüz gibi. Adam da şaşırdı, lan ne oluyor bu nasıl savurur diye. Düşmanları savurmak için sağ tıka basın diyor. Sağ tıka kullandığınızda genelde kalkanla savunma yaparsınız ya da saldırı. Bu şekilde adamı savurdu. Adam gördüğünüz gibi 70'lik rakı içmiş gibi sallanıyor. Kılıçla saldırmak için de sol tuşa basmanız gerekiyor. Bunu da bastıktan sonra puan kazandık. Solda görüyorsunuz bakın artı 5 combo bitti. 1x oldu. Tekerleği yuvarlayın diyor. Tekerleği yuvarlayıp sağlık kısmına gelirseniz sağlığınız yükselir. Sol üstte. Gördüğünüz gibi yükselecek. İnfaz ettikten sonra kafasında iskelet çıkarsa adamın, bu adamı şekilli şukullu bir şekilde öldürebileceğiniz, infaz edeceğiniz anlamına geliyor. Ve E'ye basacağız. Adamı infaz edeceğiz. Sağ tık. Devam etmek için sağ tıka basın diyor. Sağda gördüğünüz karakter sarı yandığı için bu önce sağ tıkı kullanacaksın demektir. O yüzden sağ tıka basıyorum. Ve bu da mavi yanarsa sol tık. Bunları zamanda ve hızlı bir şekilde yaparsanız arkadaşlar daha çok puan kazanıyorsunuz. Ve bu da sizin için skill'leri açıyor, yeteneklerinizi güçlendiriyor falan filan. Şimdi oyunun kendisi oynaması barbarlar için iyiydi. Çünkü ben oyundan daha iyi oynuyorum. Adamların aklını başından alacağım. Yani çok acımasızca bir oyun olacak. Zaten severim. Yani siz şey yapıyorsanız izlemeyebilirsiniz. Çünkü hani bir şey diyemeyeceğim bununla ilgili. Gerçekten kol bacak koparan bir oyundur. Gördüğünüz gibi savunmamı yaptım. Kol bacak koparsa da grafiklerin mükemmelliğini görüyorsunuz. Hani çok gerçekten iyi bir oyun yani. Film sahnesi gibi. Ben çok beğendim. Hatta ben bu oyunu arkadaşlar şimdi diyorsunuz neden bu bu kadar şeyi biliyor? Ben bu oyunu dün çektim. Moruk. Ben bu oyunu dün çektim. Oyunun mekanikleri, komboları falan o kadar iyiydi ki kayıt almayı unutmuşum. Sizin için yeniden başladım. Sizin köpeğiniz olsun ya, sizin için bir daha oynarım buraları, ne demek. Yani ben sizin için buraları oynuyorum. Size bir zahmet es geçmeyin. Ulan ne yapacağız? Sanki bu oyunu mu oynayacağız deyip şey yapmayın. Hani eğitim kısmını geçmeyin. Yarın bir gün oynarsınız. Kanka bu neydi ya falan diye sorarsınız, söylemem. Saçma oldu, açar izlersin. Tamam. Yani ama izle yani, anladın mı? Ha, like da at. Çünküsü yok, like at yani. Bunu demem gerekiyor. Bir YouTuber'san bunu söylemen gerekiyor. Neden söylüyoruz ben de bilmiyorum ama gördüğünüz gibi işte şu güzel öldürmelerim için like atarsın bence. Hak ediyorum çünkü. Şuraya bak. Tam bir sanat eseri. Şu merdivenleri aşağı yuvarlayacağız ki bunlar çıkamasın. Her savaşta bu vardır. Merdivenleri aşağı yuvarlamak.
Bazı psikopatlar mesela Yüzüklerin Efendisi'nde de Hacı abi adam merdivene çıkıp orkların üzerine atlıyordu. Neyse o oyun da var. İleride oynarız. Sıkıntı yok. Biz bizeyiz. Arkayı koruyun derken Allah çarptı bunları. Gördüğünüz gibi combo üzerine combo. Bir adam yetmedi. İki adam, üç adam, varsa dört, varsa koca bir orduyu tek seferde indirebilirim. Çok tehlikeliyim. Yani gözlerimden ateş saçıyorum. General olduğum için adamlarıma da emir verdim az önce ok atın diye. Barbarlar geliyor. Barbar, medeniyetten haberi olmayan tipler.
Status of the defenses, soldier. Yes, sir. Most of the 18th Legion is still combat effective.
Alt yazıyı okuyorsunuz.
We have 3 auxiliary units in your command: Scorpios, archers, and a catapult nest.
Scorpio, okçular ve bir de mancınık yuvası. Hemen seri bir görev dağılımı. Evet, savunma düzenini organize et. Saray kapılarını güvene al. Okey. Hadi alalım. Herkes bir yere geçti. Ben de Scorpio, yani bu büyük ok. Onun başına geçtim. Şu bölgeyi tutacağım. Şunları patlatmam söyleniyor. Evet. Sola basılı tutarak çekiyorsun ve bırakarak atış yapıyorsun. Yakınlaşmak için de sağ tık. Kontrolü gayet basit gördüğünüz gibi. Şu varilleri patlattım. Millet bir hop modunda. Yok mu lan orada başka bir şey mi var? Yok. Yapıştır. Tamam. Gelene sıkıyoruz moruk. Bu kovboy oyunlardaki mitralyöz gibi düşünün. Kızgın yağ, alevli şeyler falan atıyoruz. R'ye basıyoruz ve kendi adamlarımıza okla atış emri veriyoruz. Yaklaştılar. Yolunu ataşla kapatıyoruz. Ve bunları kardeşim ok atışını her şeyde şey yapacağız. Bunlar sağ tarafı tutuyor. Benim de sol tarafı tutmam lazım. Çünkü bu aletin adı Scorpion. Scorpion akrep demek. Yine öğretici, yine çok efsane bir videoyla buradayız. Yani şu oku yemek istemem. Açık konuşayım. Variller. Bir tane de şuraya. Patla artık. Evet. Variller patladı. Tepedeki okçular da gitti. Seri destek lazım. Okçularıma ok emri verdim. Gördüğünüz gibi sağdan soldan ok yağıyor. Biri şu patlayıcıları vursun. O biri benim arkadaşlar. Şimdi patlayıcıların aklını alacağım. Evet. Patlayıcılar patladı. Şaşırdık mı? Hayır. Çünkü patlayıcı.
Evet, gördüğünüz gibi fenayım. Efendim birazdan hattı yarayacaklar. Yeniliyoruz arkadaşlar.
Order the catapult nest to line up on the palace courtyard.
Evet, emrimle ateş açın dedik mancılıklara.
Fire on my command.
Mancılık at abicim. Mancınık. Oğlum ben general değil miyim? Sözümü dinleyin. Heh, şimdi mancınık ateşi. Az önceki ok ateşiymiş. Mancınıkları görüyorsunuz. Birer göktaşı gibi düşüyorlar. Yerdekiler ve minik yavru dinozorlar. Hepsinin nesli tükenecek. Mancınık emrini verdim. Adamlarımız tam bir keskin nişancı. Evet, o kadar keskin nişancı ki bana geldi. Mal bunlar, mal. Bu adam ne yapsın? Askeri böyleyse komutan ne yapsın?
Only a handful managed to slip by us into the palace.
Birkaç tanesi sıyrılıp saraya girmiş. Tabi o onların dibini sıyırmak da bana düşer. U'ya basıp şuradan yeteneklerinizi yükseltebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben yükseltmişim. Şuradaki parayla 28.000 ile bunlar kilitliymiş. Sağlıkta bir şey yok. Odağa bakıyoruz. 14.000 bizim 28.000'imiz var. Bu ne? Her odak boyutunu %20 oranında artırır. Görüyorsunuz her şeyi açmışım. Ulan para babasıyım ben ya. Bunları da satın alıyorum. Gördüğünüz gibi paraya para demiyorum. Para bana abi diyor. Yükseltmelerimizi yaptık. Oyunun bu kısmı size sıkıcı gelebilir. Bana da geldi. Ama şimdi hikaye başlayacak.
My Emperor, defenses have been breached.
İşler daha da bir tuhaf hale alacak.
Worried about the barbarians? I'm worried about him! We need to get you somewhere secure. Secure? Nowhere secure from his...
Bir şeytan olduğunu söylüyor.
We need to get you to a safe place. Your chambers?
Mitolojide olmazsa olmaz mutlaka şeytan vardır. Çünkü bir melek olması için bir şeytan olması gerekiyor arkadaşlar.
This way. Come on.
Evet, iyi bir felsefe yaptım ayak üzeri. Ne bileyim, Roma'nın havasından mıdır nedir?
Why is that door closed?
Evet, bahsettiğim olay bu.
There's someone in there.
Tak, kapıları açıyoruz.
I think, perhaps.
Ve çapulcular burada. Düşmanlar infaz ettikten sonra daha fazla XP kazanmak için tekerleği yuvarlayın diyor. Tekerleği XP'ye getiriyoruz. Vurdukça XP alacağız. Bir general geliyor. Gördüğünüz gibi yani bir iki adam kesmiyor beni. Ölmeyin. Üçünüzü birden öldüreceğim. Diğeri nerede? Neyse, ikinizi birden öldüreyim bari. Gördüğünüz gibi çok tehlikeliyim. Çok serseriyim. Bu arkadaşların en büyük hatası benim karşıma çıkmış olmaları. Generalim oğlum ben. Sen de sıradan bir ersin yani. Sen bana ne yapabilirsin lan? Senin 7 sülalen gelse bana etki yapamaz. Gördüğünüz gibi yani 40 yıllık savaşçı gibiyim.
Görüyorsunuz. Taş üstünde taş, kelle üstünde baş bırakmıyorum. Baksana oğlum ya. O arkadan saldırdı. Ama benim hatam, çünkü o saldırıyı savurmalıydım. Generalim lan ben. İstesem bu artistlikleri yapmadan çatır çatır bunların kökünü kurutabilirim. Ama yapmıyorum. Çünkü oğlum ben bu oyunu bu artistlik için oynuyorum lan. Oha. Lan generale. Oğlum sen generalin nasıl biri olduğunu biliyor musun lan? Kardeşim öyle de öldürmezsin ya. Bu da çok vahşice oldu lan. Hani barbar sizdiniz? Bunu okey. Bu savaşta olması gereken de. Yani ama şimdi adamın suratını da ayağınla parçalamazsın ya. Ayıp yani. Nasıl bir kin gütmüşse. Yani şey yapmıyor. Bu kim lan? Herbici Apoba Bey geldi. Şimdi yanacaksın Roma diyor. Molotov kokteyli yapmış. Arkadaşlar her dönemde bu tiplerden vardır. Çok şaşırmayın. Ne ayak lan bu? Shift ile soldaki shift, yani sol CTRL tuşunun üstteki shift ile sağa sola kaçabilirsin diyor. Oğlum bir dur, bir şey anlatıyordum ya. Lan oğlum kalkanla vur, kalkanla vur. Tekme atma, kalkanla vur. Gördüğünüz gibi arkadaş çok ateşliydi. Ateşini söndürdük, aklını başından aldık, kalbini kırdık.
Quickly!
İmparator bize gizli yolu gösteriyor gördüğünüz gibi. Çünkü her sarayda böyle bir gizli yol vardır arkadaşlar. Yarın bir gün bir sarayı fethederseniz gizli yollar olduğunu unutmayın ve gizli yolların oradan gidin ki, çünkü şişman ve korkak imparator mutlaka oradan kaçacaktır. Ha bir de bunların içinde mutlaka meşale olur. Ben hala bu elindeki meşale gibi meşalenin nasıl yapıldığını bilmiyorum. Adam bir yakıyor, 30 yıl yanıyor yani.
Damocles is risen from the dead. I swear it.
Damocles?
Üzerine naylon mu sarıyor, ne yapıyor bilmiyorum.
Damocles is a myth.
Demokles denen bir şeytandan kaçıyor.
Only men kill men, my emperor. The gods may guide us. They never interfere with the affairs of mortals.
Oh, and what great oracle told you this, General?
My father.
Ha. Şeytan diye bir şey yok. İnsanlar insan öldürür diyor.
We will be safe here.
Kendine gel diyor. Arkadaş biraz realist. Diğeri de biraz korkuyor.
Believe we will be safe.
Ulan koskoca imparatorsun.
I pray to the gods that we will be safe.
Ama generalimiz aynı zamanda dindar.
Oh, we will be safe here.
Sadece batıl inançları yok.
As safe as we can be.
Pardon, bu bir savaş oyunu olduğu için sadece battle inançları yok.
What family? What's your name, soldier?
Marius.
Adımız Marius'muş.
My name is of no import. My story, however, is.
Ben bu generali birine benzetiyorum ama kime benzettiğimi hatırlamıyorum.
My father taught me that we are fated by the gods, but that we alone choose our path.
Evet, hikayeyi görüyorsunuz.
You were fated to be an emperor, and I, a soldier.
Evet, gördüğünüz gibi Marius kadere de inanan bir arkadaş.
My father's sense of honor drove him to follow a path that served the people. But what drove us to take the paths we did? What made us the men that we are today?
Hikayeye geçmeyeceğim. Hikayeye bakalım. Çünkü hikaye önemli arkadaşlar.
My story begins some 10 years past.
Dediğim gibi bu oyunu ben hikayesi için oynuyorum. Evet. Şu zırhı yani Keko'nun birine giydir. O bile karizmatik durur. Baksana şu zırha.
Marius?
Babasını ziyarete geldi. Elini öpmeye, helallik almaya. Sanırım savaşa gidiyor.
How do I look? Every inch the Roman soldier.
Bak ha, itemleri yeni giymiş.
You look fine, my son. Welcome home.
Baksana nasıl mutlu lan var ya, üniversiteyi kazanmış çocuk gibi.
Welcome home.
Baba da böyle gururlu.
Do you know where you're to be posted?
Alexandria.
Ah, Alexandria. That's a quiet province.
İskenderiye nerede bilmiyorum. O kadar yani tamam bilgi veriyoruz da.
I didn't join the army to bask in the sun, Father. I want to fight like you did for the Empire.
Coğrafya bilgisi de yok birader bende, ne yapayım yani.
All in good time, my son. All in good time. Remember, not all your enemies will be famous.
Baba burada tecrübeden oluşuyor. Bunu anladığımıza göre. Diyor ki dikkat et diyor.
Marius!
Yani öyle yani. Bu madası, anası.
Let me look at you. So handsome.
Mother, please.
Evet, ben de takım elbise giydiğimde genelde annem böyle der.
Your sister is eager to see you.
You will see her soon enough.
Takım elbise giymediğim zaman da odadan çıkma der.
For now, I wish to speak with our son alone.
Ben de çıkmam. O yüzden video çekiyorum zaten. Çünkü üzerimde takım elbise yok.
Fine.
Takım elbise olsaydı şu an bu videoyu çekmezdim.
I shall go and find your sister.
Bu ne demektir? Takım elbiseyle hiçbir zaman video çekmeyeceğim. Evet, görüyorsunuz ailenin gururu.
Is there something troubling you, Father?
Şımarık değil. Muhtemelen tek evlat değil. Tek evlat olsaydı şımarık olurdu.
We will talk in good time.
Hem asker olmuşsun hem böyle ilgi görüyorsun.
For now, see what you've learned.
Her türlü şımarırdın. Tek evlat değil. Baba ile vakit geçir.
Ready yourself.
Burada durduruyorum oyunu. Sinematiklerden dolayı çok fazla oynayamadık. Oyunun başına sadece böyleydi. Her oyunun başına eğitim kısmı vardır. Bu eğitim kısmını da burada bitiriyorum. İlk bölüm bu şekilde olacaktı. İlerleyen bölümlerde tekrar devam edeceğiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Mucuk.